Yaklaşık 400 milyar metreküp kirlenmiş atık su bulunmakta ve bunun %48'i nehirlere, yeraltı sularına ve deniz sularına boşaltılarak insan yaşamı, çevre ve deniz yaşamı üzerinde yıkıcı etkilere yol açmaktadır. Su kıtlığının kalkınma programlarını engellediği bir dönemde deşarj edilen atık suların sadece %52'si arıtılır ve %11'i yeniden kullanılır. GI Aquatech'te amacımız çevreyi rehabilite etmek ve insanların ihtiyaçlarını karşılamaktır. GI Aqua Tech, standart arıtma kalitesi, uygun maliyetli prosedürler, sıfır emisyon, enerji verimli operasyonlar ve tüm sektörlere ve coğrafi alanlara hizmet verebilecek ürünler ile sürdürülebilirlik denklemini yerine getirmektedir. GNANO teknolojisi, katı organik yükleri, azotu ve fosforu rekor sürede uzaklaştırabilen çevre dostu yenilikçi nanometrik malzemeler. Aynı zamanda mikropları ortadan kaldırabilir, önemli oranda ağır metalleri uzaklaştırabilir. Çözünmüş organik yüklerin kısmi oksidasyonunu gerçekleştirebilir ve kirleticileri hızlı bir şekilde mükemmel yüksek kalite özelliklerine sahip yoğun çökelmiş çamura dönüştürebilir. Bu da çamurun döngüsel ekonomiye dahil edilmesini sağlar. GI Aqua Tech arıtma tesislerinin mühendislik sistemleri, işleme aşamalarının akıllı yönetimiyle karakterize edilir, gelen atık suyun farklı değişkenleriyle başa çıkmalarına izin verir ve geri dönüşüme olanak tanıyan standart özelliklerle sürdürülebilir işleme sağlar. Benzersiz ürünlerimiz, köylere, uzak bölgelere, yeni yerleşim yerlerine, otellere ve fabrikalara küresel standartlarda atık su arıtma hizmetleri sunmamızı sağlıyor. İlk kez GI Aqua teknolojisi, eski tesislerin depolama kapasitesini mevcut kapasitenin 4 katına kadar artırmak ve gerçek atık su arıtma verimliliğini geliştirmek için özel tasarım çözümleri sunarak tesislerin yeni arazi alanlarına ihtiyaç duymadan ve eski sistemleri değiştirmeden su geri dönüşümü için en yüksek küresel standartlara uymasını sağlıyor. GI Aquatech'in prefabrik tesisleri, müşterilerin hacim açısından gereksinimlerine uygun, hızlı ve ekonomik çözümler sunar. GI Aquatech'te atık suları yerel ve küresel döngüsel ekonomiyi destekleyerek insanları, çevreyi ve sürdürülebilir kalkınma programlarını destekleyen ekonomik, insani ve medeni bir bakış açısıyla arıtıyoruz.